19 Ocak günü Londra'da Hrant Dink'in katledilişinin 7. yılı sebebiyle Londra Gezi Platformu ve Geziniyoruz Network'ün düzenlediği Hrant İçin Adalet İçin Buradayız, AHPARIG adlı anma etkinliği düzenlendi. Anmada aktivist Milena Büyüm ve araştırmacı yazar Temel Demirer konuşma yaptılar. Temel Demirer, Hrant Dink'in Ermeni soykırımının ürünü olduğunu, 1915'in etkisinin günümüzde hala sürdüğünü söyledi. Bu yaranın kapanabilmesi için Ermenilerden diz çöküp özür dilememiz şart diye konuştu.
Hrant'ı Hrant yapan, çok açık söyleyeyim, Ermeni olması değildi. Hrant'ı Hrant yapan, bu ülkede Ermeni soykırımı vardır diyen bir taraflılıktı. Hrant hiçbir tehdide, Hrant hiçbir baskıya boyun eğmedi. Ben Hrant'ın yaşadığına inanıyorum. Ben Ethem'in yaşadığına inanıyorum. Ben isyancı bir kuşağın ölmediğini, yaşadığına inanıyorum. Bana inanmayabilirsiniz. Ama bana inanmıyorsanız şu anda Agos gazetesi önünde toplanan 5000 insanı hatırlayın. Şu anda Taksim'i zorlayan 10.000 civarında insanı hatırlayın. Evet, şu anda 10.000 tane Hrant Taksim alanını zorluyor.
Temel Demirer, Ermeni mallarına nasıl el konulduğunu örneklerle anlattı.
Çankaya'daki Cumhurbaşkanlığı Köşkü kaçak binadır. Şaka yapmıyorum. Agos Kasapyan isimli Ankaralı bir Ermeninin malıdır. Oğlu Edward suç duyurusunda bulunmuştur. Soykırımdan sonra biz oraya oturup Çankaya Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nü kurduk. Ve oranın tapusu yoktur. Araştırın. Öyle bir cumhuriyetimiz var ki Cumhurbaşkanı kaçak bir yapıda oturuyor ve Ermeni malı.
Demirer, Türkiye tarihinin ötekileştirme ve azınlıkları Türkleştirme tarihi olduğunu vurguladı.
TCK 301'in ne olduğunu merak ediyorsanız size tek bir tanım veriyorum. Mahkemede kullandığım tanımdır. TCK 301'e göre kudurmuş Kürt, kudurmuş Ermeni, kudurmuş Laz, kudurmuş Alevi diyebilirsiniz. Serbest. Ama kudurmuş Türk derseniz ananızı ağlatırlar, sizi yargılarlar.
Temel Demirer, Gezi Parkı eylemleriyle Türkiye'de yeni bir devrin başladığını ve Türkiye'de egemenlerin rahatının bozulduğunu vurguladı.
Yurt dışında şu kadar insanın bir talep için yan yana gelebilmesi çok önemli bir olgu ve gerçekliktir. Bu gerçekliğin arkasında açık söylüyorum, coğrafyamızda değişen iklimin değişmesi gerçeği vardır. Evet, coğrafyamızda iklim değişti. Bugün insanlar yolsuzluğa, bugün insanlar zulme, bugün insanlar asimilasyona, bugün insanlar Savaşa, bugün insanlar egemenliklere ve otoriterliğe karşı itiraz edebilip sokaklara çıkabiliyorlar. İlerleyen yaşıma rağmen ilk defa bu coğrafyadan eskisi kadar umutluyum. Bu coğrafyada ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Tarihin derinliklere ittiği kadın hareketi Haziran isyanıyla en öne çıktı. Her konuşmamda kadınlara teşekkür ediyorum. Haziran ayaklanmasının en ön safında kadınlar dövüştü. Tuzluçayırlı kadınlar dövüştü. Dikmenli kadınlar dövüştü. İstanbullu kadınlar, gecekondu kadınları dövüştü. Kadınların bir sosyal muhalefetin safında en önde dövüştüğü momentler dünyanın değişmeye başladığı momentlerdir.
Konuşmalardan sonra Dink ailesinin avukatı Feride Çetin'in Dink davası sürecini anlattığı sinevizyon gösterildi.
Hrant Dink, Ermeni gazeteci. Çalıştığı gazetenin önünde 2007 yılının Ocak ayında devletin güvenlik güçlerinin gözetimi ve denetimiyle.
Hrant Dink'in vurulduğu saatte Dink'in en sevdiği şarkı olan Sarı Gelin eşliğinde mumlar yakıldı. Anmadan sonra soru ve cevap bölümüne geçildi.
Ben bir Ermeni olarak Ermenilik nedir? Ancak yetişkin yaşa geldiğimde öğrendim. Tarih kitaplarından öğrenmedik hiçbir şey Ermenilerin ya da herhangi bir azınlığın coğrafyamızdaki kültürel ya da başka türlü katkılarından hiçbirimizin haberi yoktu. Yani benim dedem bir katil olsaydı ya da bir hırsız olsaydı herhalde onun yükü bende beni acayip boğardı. Ben bir insan olmanın gururuyla ayakta durabiliyorum ama yani o geçmişi taşımak da çok büyük bir yük bence. Ermeni meselesi, Ermeni sorunu ya da Kürt meselesi, Kürt sorunu laflarını ben hiç haz etmiyorum, kişisel olarak söylüyorum. Çünkü sorun aslında bizden değil, yani benim etnik kökenimden gelen bir sorun değil, bizim bir sorunumuz yok. Sorunumuz haksızlık, adaletsizlik, bunlar sorunlar.
Kürt sanatçı Taracef de Dink için kısa bir müzik dinletisi sundu.
Katılımcılar etkinliğin ardından kameralarımıza şöyle konuştu.
Katliam gerçekleştiğinde biraz fludu bazıları için. Yani benim için şahsen flu değildi. Çünkü ben devletin yaptığını biliyordum. Yani biliyoruz, birçoğumuz biliyoruz. Nasıl? Çünkü Hrant ne ilkti ne de son olacak. Daha önce kaç tanesi katledildiyse aynı şekilde yapıldı. Bir hükümet olarak da cenazeye giderek kendi suçluluklarını örtmeye çalıştılar. Tabii maalesef ailede tepki gösteremedi, karşı da çıkamadı. Bazı liberallerin etkisiyle cenazeye katılması da sağlandı. O gün benim içim yandı çünkü katiller onlardı zaten.
Peki İrfan Bey, geçtiğimiz dönemlerde yine Gezi'de yaşamlarını yitiren gençler için fidan dikimi ve ODTÜ anısına yine bir fidan dikiminde Gezi Platformu olarak oradaydınız. Londra'da Gezi Platformu olarak neler yapıyorsunuz? Biraz da bununla ilgili biraz bilgi verin.
Yani haftalık düzenli forum var. Bir de Geziniyoruz Network diye dünyanın bugün Hrant'ı anma için 11 ülkede aynı anda işte saat farklarıyla birlikte anma etkinlikleri devam ediyor. Burada da London Gezi Forumu olarak da haftalık toplantımız devam ediyor. İşte en azından haftada bir araya gelip ülkemiz üzerine kafa yoruyoruz. Ne yapabiliriz'i konuşuyoruz.
Hrant's desire was the ultimate reconciliation of the Turkish and Armenian people. I personally make always a difference between the state and ordinary people, because my own father was one of the victims, and he always said to me, my son, he said, I'll try and not. Sorry. He said, my son, people are always friends. It is their governments which are the evil forces. It is their governments which make enemies of people. Some of my Turkish friends, even intellectuals, still sometimes are tempted to say it was not genocide, it was just an ordinary war business. No, no, it was a genocide. And my parents Were the victims of it. They must understand that if they should accept the genocide, it is not for the Armenian sake, but it is for the sake of Turkish people itself.
Yeah.
The Turkish people will never be able to move forward in terms of modernity, in terms of contemporary culture, in terms of European Union, etc., without acknowledging their debt of the genocide. You know, the killers of Hrant are so stupid. I'm angry, not because of the murder, etc., but also I'm <laughs> angry for the sheer historical stupidity of it, because Hrant was the only man who could solve this problem. By getting rid of Hrant, you put Turkish history 50 years backwards again.
Londra'da Hrant anması için Türkiye'den gelen Temel Demirel var yanımızda. Kendisi bugünle ilgili zaten birçok şeyi zaten söyledi ama yine de şunu soralım. 7 yıl geçti. 7 yıldan sonra değişen ne oldu sizce?
Ya aslında değişmeyen bir şey var, değişen bir şey var. Değişmeyen devletin adaletsizliği, kanunsuzluğu, keyfiliği ve problemi. Yani Hrant'ın katline ilişkin bütün sorunları perdeleme ve gölgeleme harekatı bu bütün hızıyla devam ediyor. Değişen şu, her gün ülkemizde, coğrafyamızda Hrantlar çoğalıyor. Hrant meselesi çözümlenmiş bir meseledir. Hrant'ın katili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir, resmi ideolojidir. Ama biz bu mücadeleyi sürdürerek bu gerçeği daha fazla insana, daha fazla satıha yayma mücadelesi veriyoruz. Hrant'ın katil olduğunu, katilin Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğuna 7 yıl sonra çok daha fazla insan inanmaktadır. 7 yıl önce katil kim sorusu soruluyordu. Bugün çok açık söylüyorum. Herkesin vicdanında Hrant'ın katilinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğu ortaya çıkmış ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu tavrı mahkum edilmiştir. Devlet mahkeme salonlarında değil, emekçi insanlığın açık söylüyorum vicdanında yargılanacaktır. Sivas yargılanmıştır. Sivas emekçi insanlığın vicdanında yargılanmıştır. Ama devlet mahkemeleri katilleri, bir fiil katilleri beraat ettirmiş ya da zaman aşımından kurtarmıştır. Hayır, mahkeme bu değildir. Orası tülattır, orası oyundur, orası orta oyunudur. Mahkeme bizim vicdanımızdır. Sivas'ta yakılanların katilinin kim olduğunu biz emekçi insanlığın vicdanında biliyoruz ve bu vicdanla, açık söylüyorum, Tuzlu Çayır'da bu vicdanla Dikmen sokaklarında sokağa çıkarıp katil devlet diye haykırıyoruz. Biz Deniz'in de hesabını soracağız, Ethem'in de hesabını, Mahir'in de, İbrahim'in de, tekrar ediyorum, Pir Sultan'ın da hesabını soracağız.